Merhaba herkese, iyi günler diliyorum. Şimdi daha önce çekmiştim, Fake Webcam diye bir video çekmiştim. Bu Fake Webcam ne işe yarıyor? Kısaca bahsetmek gerekirse bir sanal kamera oluşturuyor. Sanal kamera oluşturduğunuz sanal kameraya sizinmiş gibi başka videoları koyabiliyorsunuz. Bu koyduğunuz video sizin Zoom toplantınızda ya da Skype toplantısında ya da Microsoft Teams toplantısında karşı tarafa gösterebilirsiniz. Ya da bir derstesiniz örneğin. Derste sabit bir resim koymak istiyorsunuz. Sabit video, dersi dinliyormuş gibi bir video koymak istiyorsunuz. Buna ekleyip koyabiliyorsunuz. Ama fake webcam'in şöyle bir sorunu var. Bu ücretli bir program. Haliyle crack'ini bulmak zor. Herkes tarafından yapması zor. O yüzden fake webcam'in alternatif ne olabilir? Güzel bir program var. OBS Studio. Bu OBS Studio'nun sanal kamerası var. Sanal kamera oluşturuyor. Bu aslında bir şey, canlı yayın şey programı. İnsanlar bunlarla YouTube'da genelde bu programla canlı yayın yapıyorlar. Görüyorsunuzdur. İşte bir tarafta kendi görüntüleri, bir tarafta göstermek istedikleri şeyler bu programla yapılıyor. Şimdi bu programın ücretsiz, bu tamamen ücretsiz olduğu için bunu tanıtmak istiyorum. Biz niye ihtiyaç duyuyoruz mesela böyle bir şeye? Niye fake webcam kullanayım ki diyorsunuz örneğin. Yani mesela siz derstesiniz örneğin diyorum, Zoom toplantısında ders işliyorsunuz. Arka planda şu videoda gördüğünüz gibi adam şey koymuş, örneğin bir plaket koymuş. Plaket düştüğü zaman arkada kendisi salıncakta sallanıyor aslında. Foyası ortaya çıkıyor. İnsanlar da bunu görüyor. Siz de her zaman ders dinlemek ister misiniz? Tabii bence dinlemek istemezsiniz. Böyle sahte bir şey yaratacaksınız. Video ders dinliyormuşuz gibi. Bununla bu iş, yani bu OBS Studio bu işi yapıyor. Siz arka planda başka tuvalete gidersiniz. Arka planda videonuz döner. Hoca da size öyle gözükür. Şurada bu videoya da dikkat edin. Şimdi şu beyefendiye dikkat edin.
Go ahead, Sean.
Sure. Let's just start off with
Kamerasını kapattığını düşünüyor. Gidiyor. Şimdi tuvalete gidiyor. Daha doğrusu evin içinde tuvalet mi var, ne var? Tuvalette galiba çalışıyor. Gördüğünüz gibi kamerasını kapattığını düşünüyor ama yanlışlıkla tekrardan açmıştı.
We started this quarter off at 2.75%.
Holy shit. Oh God.
Daniel.
I don't think he's looking at January.
Daniel, can you do that for us?
Oh my God.
Şimdi <laughs> adam donu tumanı indirdi. Şey yapmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir kazaların olmaması için ne yapacağız? Biz OBS Studio'yu kullanacağız. Evet, OBS Studio kurulumu kolay. Türkçe. Tamamen Türkçe olduğu için kullanımı çok kolay gerçekten. Ben de ilk kez kullanıyorum mesela. Ne yapacağız burada mesela? Burada kendi bir sürü yapacağımız sınırsız şeyler var bunda. Bizim yapacağımız şeyi hemen bahsedelim. Bir sahne oluşturulmuş zaten. O, örneğin otomatik geliyor. Artı tuşlar var, eksi tuşlar var. Artı tuşu Ne yapıyor burada? Örneğin mesela diyorum video yakala tuşuna basıyorum. Tamam diyorum. Benim webcam'i şimdi burada seçeceğim örneğin. Nerede benim Lenovo webcam? Gördüğünüz gibi webcam'imi buraya koyabilirim. Gördüğünüz gibi geldi. Görüntüm burada. Eksi tuşuyla bunu kaldırabiliyorum. Yine artı tuşuna basıyorum. Bir sürü kaynak var. Renk kaynağı da ekleyebilirsiniz. Oyun yakalama, masaüstü görüntüsü de ekleyebilirsiniz. Ama bizim kullanacağımız şey burada ortam kaynağı. Ortam kaynağına tıklıyorum. İstersem isim veriyorum. Fake video diye yazabilirim. Tamam diyorum. Şimdi ortam kaynağında ne koymak istiyorum? Masa üstüme geleyim. Şu videoyu koymak istiyorum. Bu video dönsün. Trollemek istiyorum hocamı örneğin. Bir de döngü diyorum. Sürekli dönsün bu. Şimdi geldi buraya. Video buraya geliyor olması lazım. Şurada gördüğünüz gibi. Ama bu OBS'in ufak bir hatası. Belki güncelleme düzeltirler. Şu yenileme tuşuna bastığınızda bir ya da iki kere bakalım. Evet, geldi şimdi buraya. Ne yapacağız bunu? Tam ekran yapmamız lazım. Shift tuşuna basıyoruz. Shift tuşu tamamen klavyeden Shift tuşuna basıyorum. Şimdi burada sol üst tarafta gördüğünüz gibi normalde OBS ilk açtığınızda şöyledir. Stüdyo modu açık değildir. Bu şekildedir. Siz stüdyo modunu kullanabilirsiniz. Stüdyo modu daha güzel. Buraya bir şey eklemeden önce görürsünüz. Sonra geçişler yap derseniz. Her neyse biz burada ne yapacağız? Sanal kamerayı kullan başlat diyeceğiz. Sanal kamera başladı. Şimdi nereye gideceğiz? Zoom'u açacağız. Evet arkadaşlar, Zoom'u açtık. Şimdi Zoom'da bir toplantı oluştur diyeceğim ama bilgisayarı kasıyor şu an. Ne yapacağım? Ben buradan şeyi açacağım. Video kısmını açacağım. Gördüğünüz gibi OBS kameram seçili. OBS kamerası seçili. <laughs> Bu ekranda programda ne koyduysam o çıkıyor. Örneğin başka bir kamera seçeceğim. Kendi kameramı seçtiğimde ben çıkıyor olacağım. Ben çıktım. Ama OBS kamerayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi Zoom'da ne oldu? OBS kamera hocanız kim gördü ya da karşıdaki üniversite hocası artık kimse ya da yöneticiniz bu videoyu görmüş olacak. Sadece video koymak mı şey oluyor? Video değil, bir sürü şey de koyabilirsiniz. Şimdi ben artı tuşundan yeni bir sahne oluştur diyorum. Sahne 2 oluşturuyorum. Buraya da farklı bir şey ekleyeceğim. Buraya da bir resim koyalım örneğin. Tamam diyorum. Neredeyse resmim, gidiyorum buluyorum. Evet, burada resmim. Şu beyefendiyi koyalım. Şimdi yine klavyeden shift tuşuna basılı tutuyorum. Mouse'umla beraber oturttum buraya. Şimdi bu resmi kullanacağım Zoom'dan örneğin. Geçtim bunu. Şimdi hemen Zoom'a dönüyorum. Yeni meeting diyelim, bir bakalım nasıl duruyor.
Bir bilgisayar da acayip kasılıyor. Kameramı açıyorum. Gördüğünüz gibi Zoom'da bu çıkmış oldu. Evet. Bundan kapatayım ben bu şeyi. Acayip kastı. Hiç gereği yok. Şimdi sadece resim mi ekleyeceğiz? Başka şeyler de ekleyebiliriz. Örneğin bir sahne daha ekliyorum. Buraya da ben daha önce kendi videomu çektim. Ders dinliyormuşum gibi, bir şey dinliyormuşum gibi bir video eklemek istiyorum. Yine ortam kaynağı diyorum. Önceden hazırlamıştım bu videoyu. Ders dinliyormuşum gibi sanki. Şurada döngü diyorum. Tekrardan şunlara ve şu ikisine bastırdım mı şey geldi şuraya. Video geldi. Shift tuşuna klavyeden tekrardan basıp büyütüyorum. Geçiş diyorum. Şimdi OBS şeye geliyorum. Zoom'a geliyorum. Zoom'da siz bunu nasıl görüyorsunuz? Gördüğünüz gibi şu sanki ders dinliyormuşum gibi burada. Tabii bu daha ciddi bir görüntü koyabilirsiniz. Bu şey olsun diye, matrak olsun diye koyuyorum. Ders dinliyormuşum gibi bu videoyu koyup tuvalete gidebilirim ya da başka bir yere gidebilirim. Hocanın hiçbir şey, hocanız anlamaz bile yani burada. Bence anlayacağını bile düşünmüyorum yani çünkü dinliyormuşsunuz gibi izlenim yaratıyor. Sadece bu mu? O da değil. Yeni bir sahne ekleyelim örneğin. Örneğin yani siz bunu ne için kullanacaksınız? Kendi kameramı ekleyeceğim şimdi. Kendi kameramı ekleyeceğim. Kendi kameramı şuradan seçeyim. Lenovo kamera diyeyim. Kameram geldi buraya. Tamam, dursun şimdilik burada. Şimdi ne ekleyeceğim? Bir tane de renk olayını ekleyeyim. Renk nerede? Renk kaynağı ekliyorum. Renk kaynağı ekle diyorum. Ne olsun? Renk seçeyim. Şöyle bir kırmızı renk mi olsun? Sarı bir renk mi olsun? Tamam. Yeşil de olabilir. Her neyse bir renk seçtim. Şimdi video kaynağımı bu rengin üstüne atıyorum. Şöyle dursun. Biraz shift tuşuna basıp bunu ortalayacağım. Evet, burası iyi. Şimdi ne yapacağım? Bir de ismimi yazayım buraya. Bir de isim ekleyebilirim. Burada gördüğünüz hepsi, her şey Türkçe. Metin ekle diyorum. Tamam diyorum. Buraya ismimi yazıyorum. Evet. Şey de ekledim. Bir de renk seçim yazıya. Rengimiz nerede? Şurada aşağıda olmalı. Renk seçimi. Berbat renkler seçiyorum bu arada. Tamam, renk seçimi yapmadık ya. Yazımı küçülttüm. Şimdi birazdan renk seçeceğim.
Tekrardan metine çift tıklıyorum. Demin renk seçmek istiyordum. Şunu bir seçeyim. Bununla mı ilgili oldu yoksa? Şimdi renk seçme yukarıdaymış, pardon. Çift renk galiba. Şunu bir kırmızı seçelim. Tamam, rengimi de seçtim. Seçenekler sınırsız. Ne yapıyorum? Geçiş diyorum. Benim görüntüm geldi buraya. Bunu niye şeye çevirdi? Zamana çevirdi. Timer'a çevirdi. Timer'a çevirmem olması lazım. Bir bakayım. Timer kodum vardı bunda. Bir saniye, bir terslik var burada. Galiba bir makro olarak şey atamışım. Metin olarak atamışım. Yeni bir metin ekleyeyim. Bunu hiç kaldırayım, olabilir. Şimdi bunu da bakmanın bir anlamı yok. Bunu gizleyeyim. Yeni bir metin oluşturacağım. Ekle diyorum. Tamam, oluşturdum. Bunu istediğim gibi Shift tuşuna basılıyken küçültüp ufaltabilirim. Siz buraya adınızı, soy isminizi yazabilirsiniz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi geldi benim buraya ismim. Şimdi tekrardan Zoom'a geçiyorum. Toplantı oluştur diyorum. Toplantı oluşturmak iyi fikir değildi çünkü bayağı bir kasıyor. Gördüğünüz gibi Zoom'dayım ve adım soyadım buraya yansıdı. Tabii kasması da yansıdı. Evet, bu OBS, şunu bir kapatayım da bilgisayar kapanacak şimdi Allah. End of meeting diyelim. Hadi yavrum, hadi hadi. Evet, şimdi olayımız bu. İstediğiniz videoyu seçip sahneye geçiş dediğinizde buraya yansıyacak. Ya da diğer sahneyi sırayla ne koymak istiyorsan buraya müzik de koyabilirsiniz. Müzik de şey yapacaktır, olayı sağlayacaktır. Artıya tıklayıp ses çıkışı, ses girişi deyip bunu burada o anda farklı seslerde derste şey yapabilirsiniz, çalabilirsiniz. Evet, OBS sanal kamera bu şekilde kullanabiliriz. Fake webcam gibi kullanabiliriz. Bunun kullanımı çok zor değil, basit. Türkçe olması da bir avantaj. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abonem çok az. Biraz yani abone, eğer kanalı faydalı bulup abone olmak isterseniz sevinirim. Eğer işine yaramıyorsa tabii abone olmanın bir anlamı yok. İşinize yararsa tabii abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.